Kaldığımız yerden devam ediyoruz F C yirmi beşte ve Şampiyonlar Ligi'nde finale kalmıştık. Liverpool'a karşı maçımız var. Umarım maçı kazanıp Şampiyonlar Ligi'ni kazanacağız. Tabii ki beceri puanlarını harcayacağım. altı beceri puanı az bir puan değil ve Liverpool'a karşı ne kadar güçlü çıkarsak o kadar iyidir. Kafa isabeti alalım. Kafa vurmaya çalışıyoruz çünkü bayağı bir. Onun dışında bitiricilik, uzaktan şut ve şut gücü alalım. Bayağı güzel bitiricilik seksen beş, şut gücü seksen beş olacak. Uzaktan şut seksen dört. Hani uzaktan şutumuz artacak. Onun dışında serbest vuruş isabetini verelim. Belki serbest vuruş alırız. Ne kadar isabet o kadar iyi. Mevcut yeni yatırımlara bakalım. Mikrofinans bir zararı yok. O yüzden alalım. Yani risk yok, zararı yok demişim. Maç günü bakalım ne yapabileceğiz Liverpool'a karşı.
Building to a crescendo all week, and very shortly it will be for real. We have all the action for you live.
Kolu bağlamayı unuttum. Seçemeyeceğiz herhalde. Hadi. Heh. Son anda değiştirebildik. sekiz buçuk çünkü zaten yedi buçuk, sekiz buçuk olacaktı şey. Zor olurdu. Rakip yarı sahada iki değil de üç pas daha kolay. Hadi abi. Alalım topu.
Tuning in for the biggest final in club football, the Champions League final. And what action from these days play, commentary box as always by the former Arsenal and West Ham player, Stuart Robson.
Güzel.
It is Liverpool and they face Trabzonspor.
Well, Derek, look at this. The atmosphere inside this stadium tonight. The electric the people look at the voices down there.
Vurdurur mu?
Let us have a look at the
Koskoca Liverpool vurdurur mu?
begin Virgil van Dijk playing alongside Ibrahima Konate in central defence.
Kolay kolay. Bunun peşine bir de kontra yedik.
It has got the
Well, I think that's a wasteful defensive opportunity. Completely connected it properly, didn't he?
The opposition starting eleven.
Well, we believe they're going to play in the same system here. All about the midfield battle. Whoever wins that should control the tactics.
Ne oldu? Serbest vuruş isabetini verdik ama işte. Yapma be. Çok oynadık. Çok oynadık. Şutu direkt uzaktan çekecektik. Hiç beklemeden. Hiç beklemeden derken yani buralara gelmişken çekecektik şutumuzu abi. İyice içeri sokulmaya çalıştık. Öyle olunca da topu kaybettik. Ah be.
Well,
İnanılmaz bir pas hatası ya.
Gakpo. Well, that's a great shot. Plenty clean across there.
Ama
Referee has decided there will be just one minute of added time.
ilk yarı bir sıfır sıfır, bir sıfır diyordum. Allah söyletti. Gol atacak.
So we get the ball rolling in the second half. Even Steven here. See what they can do to win the front. Tremendously strong in the tackle. McAllister. Now Mo Salah. Struggling to keep the ball. Szoboszlai. And the counter looks on here. Options available. Okay Yokuslu. King. Within the challenge. Margic. Okay Yokuslu. Super tackle and they've lost possession. Gakpo.
Beyler yapmayın beyler. Beyler. Beyler.
King. Good contact goalkeeping. The opposition from range could potentially do some damage here. Anthony Nwakaeme. A good and fair challenge. Really strongly effective. And sure they come down towards the front. Wasn't getting around with the clearance. Coming to the final twenty minutes.
Daha sokulamazdım orada, şut çekmek zorundaydım. Ama Nwakaeme ne yapıyorsun? Orada ne güzel topu almışım. Çok da güzel ataktaydık. Batırdım. Çok güzel pasla dönemedik işte. Of, of, of. Of. Sıkıntı işte. Ama hala şansımız var. İşte bu. Evet bakalım. Var ya. Orada iyi ki plase yapmadık ha. Plase yapsak büyük ihtimalle Alisson tutmuştu onu. Burada bitirilir mi hakem, ataktayız ya. Burada bitirilir mi ya? Ne diyor? Rakip yarı sahada iki pas tamamla. Ha. Burada bitirilir mi ya? Ataktayız. Ha? Neyse fazla zorlamayalım. Yoksa topu kaybedeceğiz. Uf, işte bu. Emredersiniz komutanım. Şimdi bu üstünlüğü korumamız <laughs> lazım.
Oğlum ne mevkisi? Mevki mi kaldı? Bu üstünü korumak için arkalara kadar koşacağız hocam.
On to keeper. A very good challenge. Going to be stoppage time, but only the one minute.
Güzel. Uzatmaların ilk yarısı. Gayet güzel.
Well, on they go. Second period extra time is underway.
Ama yapmayın bunu işte beyler. Havadan pasları yok edin artık. Yerden garantici paslar abi. Yapma. Çok yavaş pas verdim. Yapma ama bunu yapmadım ki ben. İşte bu. İşte bu. Bitti. La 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 la. Sen çok yaşa.
Abi ne maçtı ya, ne maçtı ya. bir sıfır öne geçti Liverpool ama seksen dokuzuncu dakikada maçı bir bir getirip uzatmalara gönderdik. Peşine ilk yarıda, uzatmaların ilk yarısında güzel bir gol atarak iki bir öne geçtik ve bir şekilde bunu koruyabildik. Şampiyonlar Ligi'ni kazandık. Çeşitlilik kampanyası konuşmacı olmayı kabul et. Tamam, konuşmacı olur. on dört gün. Bir spor içeceği markasıyla işbirliği yap. Yapalım. İki yeni menajer. Sezonun oyuncusu harika başarısı. Kupayı kaldırın veya kendiniz. Evet. Teknik direktör. Son zamanlarda ortaya koyduğum performans hiç memnun değilim. Şu anda seni ilk on bire almaya geçtim. O kadar alabileceğine emin değilim. Ya hocam bırak ya. Ya bırak ya. Şampiyonlar Ligi'ni taşımışız. Bize dediği şeye bak. Ve Türkiye Kupası'nda Galatasaray'a karşı maç yapacağız. Ama bu maçı yaparsak video bayağı uzun olacak. Neden böyle oldu? Şampiyonlar Ligi'nde maç uzatmalara gittiği için böyle oldu. O yüzden bu video Şampiyonlar Ligi finali üzerine olsun. Gayet güzel de bir maçtı. Videoyu izlediyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.